Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik yapımı ve harika lezzetiyle favori tariflerinizden biri olacak. Kıyır kıyır ağızda dağılan erikli tart tarifini paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Yoğurma kabına 150 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı alalım. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı şeker, 1 paket vanilya ve 1 dolu yemek kaşığı yoğurt ekleyerek karıştıralım. Öncelikle 2 su bardağı un ekledim. Üzerine 1 paket kabartma tozu ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Ununu azar azar ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Hamur toparlanmaya başladıktan sonra ununu azar azar ilave ederek elimizle yoğurmaya devam edelim. Yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Hamurun 1/3'ünü ayıralım üzeri için. Büyük boy yuvarlak borcamı yağlayalım. Ayırdığımız büyük olan hamur parçasını borcamın dibine elimizle bastırarak yayalım.
Hamurun kenar kısımlarını parmaklarımızla bastırarak hafifçe yükseltelim. 700 gram mürdüm veya anjelik eriği güzelce yıkayalım. Videoda gördüğünüz gibi çekirdeklerinden ayırarak dörde bölelim. Doğradığımız erikleri videoda gördüğünüz gibi kabuk kısımları dibe gelecek şekilde yan yana yerleştirelim. Hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirelim. Borcamın üzerine ne kadar erik alıyorsa o kadar erik kullanalım. Ben 700 gram erik kullandım. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı toz şekeri eşit şekilde üzerine serpiştirelim. Ayırdığımız küçük parça hamuru eriklerin üzerine rendeleyelim. Daha sonra 175 derecelik ısınmış fırında orta gözün alt rafına yerleştirerek üzeri kızarana kadar pişmeye bırakalım. Benim fırınımda yaklaşık 35 dakikada pişti.
Tartımızı fırından alalım. Ilınması için 10-15 dakika kadar bekletelim. Daha sonra isterseniz bıçakla kenarlarından geçerek düz bir tabağa da çıkarabilirsiniz. Dilimler halinde kesip ılık ılık servis edelim. Kıyır kıyır ağızda dağılan hamuruyla çok lezzetli bir tart oldu. Erikler de tartımıza çok yakıştı. Tadan herkesin tarif sorduğu bu tarifi eminim ki sizler de bir kez denediğinizde çok beğeneceksiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla ve sosyal medya hesaplarınızdan videomu paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.